Doktor Sayın Kerem Dündar'la birlikteyiz. Ee, Sayın Kerem Dündar, sizce E T Z ne demek?
Bence E T Z ne demek? E T Z eğitimde geleceğin habercisi demek.
Peki kaç yıldır E T Z'ye katılıyorsunuz?
Ben üç yıldır konuşmacı olarak E T Z'ye katılıyorum. Öğretmenlerle bu fırsatı yakalamak benim için çok keyifli oluyor. Çünkü öğretmenlere beyin eğitimiyle alakalı, beyinle ilgili, nörolojik bilgilerle alakalı bilgileri paylaşıyor olabilecek bir platform bulmayı çok arzu ediyoruz. Kurumlarda her zaman eğitim bütçeleri öğretmen eğitimlerini bu denli desteklemediği için onlarla böyle platformlarda çok daha etkin bir şekilde karşılaşma şansımız oluyor. O yüzden tekrar da teşekkür ediyorum E T Z'yi de emeği geçen herkese.
Peki sizce eğitimde güçlü öğretmen kavramının ve teknolojinin eğitimle birleştiği yerde E T Z'nin alana katkısı nedir?
Bir kere güçlü öğretmen, güçlü öğretmen demektir. Yani teknolojisi olmadan da gayet güçlü, öğretebilen, eğitebilen, karşı tarafa o gelişim alanını sunabilen kişi demektir. Bence çok ciddi bir bilgiye, davranış bilgisine ihtiyacı vardır güçlü öğretmen denilen kişinin. Teknik bilgi bundan sonrasında geliyor olmalı diye düşünüyorum. Çünkü bence öğretmenlik bir davranış kalıbı, bir davranış seti, sonrasında aktardığı teorik bilgiler, sonrasında da bunları yapabilmek adına kullanacağı teknolojik destekler. O yüzden kötü bir öğretmenin teknolojiyle iyi yapamazsınız. Ama iyi bir öğretmenin teknolojiyle çok çok iyi yapabilirsiniz. Etkinlik alanını çok genişletebilirsiniz. Çok daha kıymetli ortaya sonuçlar çıkarmasını sağlayabilirsiniz diye düşünüyorum. Benim için teknoloji öğretmenin yanında bir şeydir.
Peki sizce son olarak tek kelimeyle E T Z ne demek?
E T Z eğitimin geleceğinden haber veren demek benim için.
Çok teşekkür ediyoruz hocam.
Ben teşekkür ediyorum. Emeği geçen herkese tekrar teşekkür ediyorum. Ellerinize sağlık.